Merhaba arkadaşlar. Bu hafta tekrar altın aramak için geldim. Görmüş olduğunuz bir dere var. Güzel bir dere. Şurada bunu fark ettim. Bu yamadan gelen sular. Bakın şu siyah olarak görünenler demir tozu. Daha çok demir ağırlıklı tozlar akıtmış gelen su. Çatlakların arasında. Bakın böyle siyah olanlar hepsi demir tozu. Burada demek oluyor ki demir madeni, demir cevheri çok miktarda var. Bakın şurada da. Siyah olanların hepsi demir tozu. Tabii ki altın var mı diye baktım ama çok ufak miktarlarda çok ufak taneler var. Şimdi bu taneleri bakın şurada bir tane görünüyor. Şöyle göstereyim. Ufak bir tane. Suyun içinde de aynı zamanda. Evet arkadaşlar, anlattığım gibi bu görmüş olduğunuz görselde çatlakların arasına altın tanelerin girdiğini görüyorsunuz. Selde ya da derenin çok taştığı, aktığı zamanlar işte altın tanesi varsa bu gibi çatlaklara gelip takılıyor. Bu çatlaklara bakabiliriz. Yani altının en çok biriktiği yerler. Hatta işte dere çok aktığı zaman buranın üstünden akmış su ve ufak taneler getirmiş. Size o taneleri göstereyim mesela. Şöyle şurada bir tane var, bakın. Parlıyor. Ufak taneler görünüyor. Şuraya bakın mesela. Tam şurada. Görüyorsunuz. Böyle bir aparat var. Aparatım var. Vakum aparatı. Bununla görmüş olduğunuz yine eleğimizin içine böyle vakum yaparak çekiyorum. Şöyle göstereyim. Bu vakumla yaparak o gördüğüm altın tanelerini böyle. Pirit değil yalnız. Piridi fark ediyoruz. Bakın zaten bu şekilde bir aparatla böyle çatlaklardaki, bakın mesela şöyle göstereyim. Buna basıp böyle bir aparat vasıtasıyla çatlakları vakum yapabiliyoruz.
Bu görselde de dere içindeki taşların olduğu meydanda, yani taşların etrafında altın birikmeleri var. Bu görselde de büyük bir taşın akış yönünün ters tarafında altınlar birikiyor genelde. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi de kayalardaki o çatlakların arasından altın tanelerini topluyorum. Yani dikkat edilmesi gereken kayaların çatlaklarına bakılacak. Suyun aktığı bölgelerde, kayaların arasında çatlakları da en çok altının biriktiği yerler. Şimdiki görselde de çukur olan yerlerde, en derin noktalarda altın ağır olduğu için hep böyle derin noktalarda birikiyor. Görselde gördüğünüz gibi hep çukur yerlere bakılacak. Böyle bir vakum aparatıyla da bu şekilde yapabilirsiniz. Çok küçük zerreler var çünkü. Çok ufak altın taneleri. Bu görselde de derenin akış yönünde siyah olan bölgeler altının biriktiği bölgelerdir. Gerçekten sabır gerektiren bir iş.
Maalesef burada pek fazla altın tanesi yok. Çok küçük zerreler var sadece. Sırf demir tozu bakın. Ortalarda koyduğum görseli tekrar koyuyorum. Burada en çok dikkat edilmesi gereken derenin akış yönünde bu S şeklinde siyah olarak belirlenmiş noktalarda altının en çok biriktiği noktalardır. En çok dikkat edilmesi gereken yer ve de en çok aranması gereken yer budur derelerde, nehirlerde. Altının en çok biriktiği yer noktaları bu şekilde çizmişler. Bu bölgeleri tespit edip o bölgede arama yaparsak sonuca varırız diye düşünüyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.